Kadınlar ne istiyor? Bak erkeklerin kafasını açarsan şöyle bir nokta vardır. Bitti. Bu kadar. Ama kadınların kafasını açarsan şöyle. O yüzden siz onlara fazla yükleniyorsunuz. Yapmayın. Senin cevaplarını ben anlamam için eve gitmem lazım. Durmam lazım. Dinlendikten sonra ne diyordu ya? Üç gündür Türkiye'deyim, İstanbul'dayım. Ben geldiğimde hep öyle oluyor. Deprem oldu. on bir dakika. Ne demek? Sen annenle niye geliyorsun böyle yerlere? Peki kırk elli dakika olanlar olsun falan filan. Sen ben yaptım dersin, erkeğin de gururunu kırarsın sen. Sen ne diyorsun?
Onlar da öyle düşünüyorlar da söyleyemiyorlar bence işte.
Suyu on bir yani çok da şey yapmasınlar.
Baymasın da.
Baymasın yani. Suyunu çıkarmayalım.